Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle geçtiğimiz günlerde detayları yavaş yavaş netleşmeye başlayan vergisiz telefon ve 10 GB internet desteği ile ilgili netleşen detaylar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama bu videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, bu videoyu beğenir ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Kanalımda genel olarak sizlerle paylaşmaya değer bulduğum ürün incelemeleri, hayata dair ipuçları ve faydalı olabileceğini düşündüğüm bilgiler hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada şu anda 100 aboneyi geçmiş bulunuyoruz. Bu benim için mutluluk verici bir şey. Sizlerle beraber kanalın da büyüyor olması ve yeni içerikleri sizlerin yorumları doğrultusunda hazırlıyor olmam beni gerçekten mutlu ediyor. Bu anlamda da şu ana kadar kanala katkı sağladığınız yorumlarınız ve beğenileriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta öğrencilere yönelik vergisiz telefon desteği ile ilgili netleşen detayları, kimlerin telefon alabileceği ve hangi telefonları alabileceğinizle ilgili bilgi vermeye başlamıştım. Dün gerçekleşen Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'nun A Haber canlı yayınında bununla ilgili verdiği detaylar oldu. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kendisi canlı yayında Cumhurbaşkanımızın kendilerine ilettiği talimat neticesinde 3 aydır bu konu üzerinde çalıştıklarını ve 3.6 milyon gencimizi kapsayacak bir proje olduğunu bildirdi. 3 ayrı operatörden Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'dan 10 GB internet hakkı ile ilgili teklif aldıklarını ve ilgili şartları sağlayan öğrencilerin bu interneti kullanabilecekleri hakkında bilgi verdi. Tabii burada bu internet kullanımı ile ilgili kendisi Bilgi Teknolojileri Kurumu vasıtasıyla öğrencilere tanınmış olan internet hakkının başkaları tarafından kullanılmasının engelleneceğini bildirmiş. Bu istismar edilmemesi, kötüye kullanılmaması adına güzel bir önlem diye düşünüyorum. Bu internet kullanımı ile ilgili de bu ay başlanacağı hakkında bilgi vermiş. Tabii burada daha önce telefon şartları ile ilgili hususları belirtmiştim. İnternet kullanımı da yeni telefon almış gençlerin, öğrencilerin yapabileceği belirtilmiş. Burada öğrenci ya da gencin kendi üzerine tanımlanmış bir hattı yoksa internet kullanımını da yapamayacağını bildirmiş olalım. Bir diğer husus, bu internet kullanımı hakkını elde edebilecek öğrenciler yalnızca lisans öğrencileriyle sınırlı. Yani yüksek lisans ve açık öğretim öğrencileri, açık öğretim öğrencilerinin dahil olmadığını zaten bir önceki videoda da belirtmiştik hatırlarsanız. Bu haktan faydalanamayacaklar. Bu arada hani bu internet erişimiyle beraber aslında öğrencilerin kazandığı indirim tutarının da toplamda arttığını söyleyebiliriz. Hatırlarsanız öğrenciler 9500 TL'lik bir telefon aldıklarında yaklaşık 4218 TL gibi bir vergi indiriminden faydalanabiliyorduk.
Tabii bu hesap sadece telefonu satın aldığımızdaki bize vergi indirimini ifade ediyordu. Ama 12 ay boyunca her ay 10 GB kadar bir internet bedelinden de öğrenciler faydalanmış olacak. GSM operatörlerine aylık 10 GB internet için ödeyeceğiniz bedeli de hesapladığınızda toplam sizin için faydalı olacak bedel netleşmiş olacaktır. Burada Turkcell için aylık 10 GB internet erişimini aradığımızda aslında tam olarak aylık 10 GB'ın bedelini değil 3 haftalık bedeli bulabiliyoruz. Bu 240 TL gibi bir fiyata tekabül ediyor. Bunu Turkcell dışında Türk Telekom'da aradığımızda 185 TL gibi ama bir taahhütlü bir fiyatı bu. Fiyatla karşılaşıyoruz. Aynı internet erişimi için Vodafone'dan 10 GB internet almak istediğimizde ise yaklaşık 155 TL gibi bir ücret ödememiz gerekiyor. Yani arkadaşlar aylık 10 GB internet için ortalama olarak ödememiz gereken bedel ay başına 193 TL oluyor. Bundan 12 ay boyunca faydalanacağımızı düşünürsek toplamda 2320 TL gibi bir avantaj elde etmiş bulunuyoruz. Tabi cep telefonu için de yaklaşık 4200 TL gibi bir vergi indiriminden faydalanacağımızı düşündüğümüzde toplamda 6500 TL civarında bir avantaj elde etmiş bulunuyoruz. Bu günümüzün ekonomik koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda ülkemizdeki ortalama bir genç için gerçekten cazip bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Eğer ihtiyacınız ve imkanınız varsa ben faydalanmanızın yararınıza olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olur ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizin bu konuyla ilgili öğrenmek istediği, eklemek istediği hususlar olan arkadaşlarım varsa yorumlar kısmında belirtebilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.